Farklı kaynaktan veri almak için dış veri sekmesinde yer alan Al ve Bağla grubundaki düğmeler kullanılır. Excel dosyasından veri almaya çalışalım. Bunun için dış veri sekmesinde yer alan Al ve Bağla grubundaki Excel düğmesine tıklayalım. Dosya adı metin kutusuna verilen alınacağı dosyanın adresini girebilir ya da göz at komutu düğmesini kullanabiliriz. Kaynak verileri geçerli veri tabanında bir tabloya al seçeneğini seçip tamam komut düğmesine tıklayalım. Verilerin bulunduğu Excel çalışma kitabını seçelim. Daha sonra ileri komut düğmesine tıklayalım. Eğer ilk satır başlık satırı ise ilk satır başlık satırını içeriyor onay kutusunu işaretleyip ileri komut düğmesine tıklayalım. Alt taraftaki alanlara tıklayıp üst taraftaki seçenekleri kullanarak veri türlerini belirleyebiliriz. Bir sonraki adım için ileri butonuna tıklayalım. Bu aşamada birincil anahtarı belirleyebilir veya daha sonra belirlemek için geçebiliriz. İleri butonuna tıkladıktan sonra son adım olarak son butonunu tıklayıp işlemi bitirelim. Mehmet Altuğ Özen, Ar-Ge Birimi, Yazılım Ekibi.